Kaldır ellerini, kaldır kaldır. Elindeki kalemi bırak. Hocam iyi dersler. Arama yapacaktık da. Kız öğrencilerim şu tarafa geçsin. Erkekler. Geç şuraya hadi. Mahmut çantanı ver bakayım oğlum. Zaten kitap olsa şaşarız ya. Gazoz, gazoz, bisküvi. Ne oldu oğlum? Kantine rakip mi oluyorsunuz? Bunların hepsi bende kalacak. Oo, bırak. Gel gel. Buyurun hocam. Bak ben seni hiç aramayacağım. Direkt alkışlarla müdür beyin odasına yollayacağım. Niye hocam? Oğlum gelmeden aynaya bakmıyor musun? Bu saç sakalın haline lan. E hocam sizin de sakalınız var ama. Oğlum ben öğrenci miyim? Hayat bir okul değil mi? Biz bu okulun birer öğrencileri değil miyiz? Müdür bey sana hayat okulunu gösterecek. Hadi oğlum. Berkecan ver bakayım çantanı. Okulda çantanızda ne bulunmaması gerekiyor listesinde ne varsa her şey var oğlum ya. Hocam çantanın içinde liste de var aslında. Oğlum ne bu? Anahtar görünümlü bıçak falan mı ha? <laughs> Hocam ne bıçağı ya? Araba anahtarı, hani daha önce görmediyseniz. Geçen hafta ehliyeti aldım da <clears throat> babam başlangıç için bir araba aldı böyle. sekiz milyon liraya. Oğlum siz zengin miydiniz lan? Evet. Geç sen geç. Daha sonra bunu konuşalım, tamam?
Hocam Berkecan'ın üniforması bile yok. Nasıl geçti?
E arkadaşlar ona bakarsanız benim de okul üniformam yok. Bana da bir şey deyin o zaman hadi.
Ya siz öğrenci misiniz hocam?
Hayat okulunda hepimiz birer öğrenci değil miyiz arkadaşlar?